Perşembe gününe giriş yapılır. Instagram turuna başlanır. Aslı Enver ve Onur Büyüktopçu araba servisi yaptı. Uzun zaman önce kurulan arkadaşlık sevenlerle paylaşıldı. Eda Taşpınar iyi gezdi. Bir türlü geri gelemedi ama takipçilerini merakta bırakmak da istemedi. Gittiği her yeri Instagram'a verdi. Funda Arar'ın saçlar kısaldıkça kısaldı. Araba selfisinin tam zamanı. Nurgül Yeşilçay çıkan güneşe dayanamadı. Işıltılı selfie'yi patlattı. Sedef Avcı zaman değişir ama bu aşk değişmez temalı T B'sini yaptı. Bizlere de maşallah demek kaldı. Kiraz mevsimi dönemi açılsın. Pozlar paylaşılsın. Türkan Şoray açılışı yapsın. Yunus Günçe duyurdu. Survivor bitti ama yeni program geldi. Para Bende sevenleriyle buluştu. Yarın görüşmek üzere.